Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde bitkilerde üreme ve gelişme konusundan bahsedeceğiz. Bitkileri çiçeksiz bitkiler ve çiçekli bitkiler olarak iki gruba ayırıyoruz üreme anlamında. Diğer bir ifadeyle çiçeksiz bitkileri tohumsuz bitkiler veya çiçekli bitkileri tohumlu bitkiler diye de ifade edebiliriz. İlk olarak çiçeksiz bitkilerden bahsedeceğiz. Çiçeksiz bitki diye bahsettiğimiz grupta karayosunları, ciğer otları, eğrelti otları, at kuyrukları gibi ifade edeceğimiz bitkiler var. Bu bitkilerde üreme nasıl gerçekleşiyor diye baktığımızda eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği metagenezi, diğer bir ifadeyle döl almaşı dediğimiz üreme tipini görüyoruz. Nedir döl almaşı? Üreme konusundan hatırlayacak olursak döl almaşı, metagenez dediğimiz üreme tipi bir üreme periyodunda canlının e, eşeysiz ve eşeyli üremeyi beraber göstermesi olay, birbirini takip eder şekilde göstermesi olayına metagenez diyoruz. Yani canlının bir hayat döngüsü içerisinde hem eşeysiz üreme hem de eşeyli üreme yaptığı e, zaman dilimleri var diyoruz. Tabii burada eşeyli üreme olduğu için neticeye baktığımızda çeşitlilik olduğundan dolayı metagenezi bir eşeyli üreme olarak kabul ediyoruz. Bu bitkilerde ana bitki dediğimiz sporofit bitki diploiddir. Yani iki en kromozomdur. Ana bitkiden oluşan sporlar ise haploiddir, yani en kromozomdur. Dolayısıyla sporofit bitkiden spor oluşumu olayı mayoz bölünme ile gerçekleşir diyoruz. Daha sonra bu oluşan sporlar etrafa yayılarak mitoz bölünmeler geçirir ve neticede en kromozomlu bir canlı oluşturur. Bu canlıya biz ara canlı veya ara bitki ismini veriyoruz ki bir diğer ifadeyle gametofit diyoruz. Gametofitler mayoz bölünme ile oluşmuş olan sporların mitoz bölünmeler ile gelişimi sonucu oluşan ara canlılardır. Gametofitler üzerinde mitoz bölünme ile gametlerin oluştuğunu görüyoruz. Gamet neydi? Gamet üreme hücrelerine verilen isim. Yani gametler de en kromozomlu, gametofit bitkimiz de en kromozomluydu. Dolayısıyla gametlerin hepsinin de gametofit bitkiyle genetik yapısının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Gametofit bitkiden oluşan gametler döllenme gerçekleştirerek zigotu oluşturuyorlar ve zigot da çimlenerek yine en baştaki asıl canlımız olan sporofit bitki oluşumunu sağlıyor. Döllenme sonucu meydana geldiği için sporofit bitki iki en kromozomdur. Sporofit bitkinin e, çeşitlilik olmasına sebep baktığımız zaman burada sporların oluşumunda mayoz bölünmeyi görüyoruz. Gametler mitoz ile oluşup aynı olsalar dahi buradaki mayozdan dolayı çeşitlilik sağlandığını görüyoruz. Metagenezi eğrelti otunun hayat devrinde görecek olursak, sporofit bitki dediğimiz bitki iki en kromozomlu ana canlıyı ifade ediyor.
Ee, eğrelti otunun yapraklarının dibindeki kahverengi küçük kümecikler içerisinde spor ana hücrelerinin, bunlar spor keseleridir, mayoz bölünme geçirmesi sonucu N kromozomlu sporlar oluşuyor. Sporlar gelişerek gametofit dediğimiz ara canlıyı oluşturuyor. Gametofit üzerinde ise yumurta ve sperm dediğimiz e, üreme hücreleri oluşuyor. Bunlar da N kromozomlu. Yine gametofit bitkisi üzerinde döllenme gerçekleşerek genç sporofit bitki oluşmuş oluyor. Altta N kromozomlu gametofit üzerinde eğrelti otunda iki N kromozomlu yeni sporofit bitki dünyaya gelmiş oluyor diyoruz. Üst kısımda gametofitin bulunduğu evre sporlarla başlayıp döllenmeye kadar geçen evre N kromozomlu hayat evresi olarak, altta döllenme ile başlayıp da mayoz oluncaya kadar geçen evresi iki N kromozomlu hayat evresi olarak ifade edilebilir. Neticede canlıdan yeni bir canlı meydana geliş sürecinde hem eşeysiz üreme hem de eşeyli üreme oluştuğu için bu bir metagenez olayıdır. Çiçeksiz bitkilerdeki üreme devri yandaki şema ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci olay gerçekleşirken crossing over görülebilir. Crossing over mayoz bölünmede görülen bir olaydı. Sporofit bitkimiz iki N kromozomlu, sporlar ise N kromozomlu. Dolayısıyla birinci olay bir mayoz bölünme olduğuna göre bu doğrudur. İkinci olayda oluşan e, yapıların genetik bilgisi farklıdır. İkinci olaya baktığımız zaman sporlardan erkek ve dişi gametofitler oluştuğunu görüyoruz ki sporlar birbirinden farklı olacağına göre erkek ve dişi gametofitlerdeki genetik bilgilerin de birbirinden farklı olması mümkündür. Üçüncü olay kalıtsal çeşitliliğin oluşumunda etkili olay, olur. Üçüncü olaya baktığımız zaman erkek ve dişi gametofitlerden oluşan gametlerin döllenmesi sonucu zigotun oluştuğunu görüyoruz ki döllenme çeşitliliğe bir sebeptir. Dolayısıyla bu da doğru. Dördüncü olayda hücre sayısı artar. Dördüncü olay en, iki N kromozomlu tek bir hücre olan zigottan yeni bir sporofit bitki oluşumu. Burada mitoz bölünmeler sonucu yeni canlının gelişimini görüyoruz. Bu da doğru. Sporlar mitoz, gametler ise mayoz ile oluşur. Burada gördüğünüz gibi sporların oluşumu mayoz ile gerçekleşti. Gametler de N kromozomlu, sporlar da N kromozomlu. Dolayısıyla gametlerin gelişimi ise E, gametofitlerin gelişimi mitozda olduğuna göre oradan da yine gametler de N kromozomlu olduğuna göre gametlerin gelişimi de yine mitozla gerçekleşir. Bu yanlış şıkkımız oluyor. Doğru seçenek E. Tohumlu bitkilerdeki üremeye geldiğimizde diğer bir ifadeyle çiçekli bitkiler dediğimiz bu canlılarda İsminden de anlaşıldığı üzere bunlarda çiçek dediğimiz organ var. Çiçek dediğimiz organ bitkilerde üreme organıdır. Daha önceki konumuzda bitkilerdeki organları işlerken kök, gövde ve yapraktan bahsetmiştik. Çiçeği üreme konusunda işleyeceğimizi söylemiştik. Çiçek bitkilerde üreme ile ilgili organdır diyoruz. Sınırlı bir büyümeye sahiptir. Yan tomurcuklardan oluşan çiçekler e, belli bir bitkinin kendi karakteristiğine göre belli bir büyüklüğe kadar büyüyebilir ve bitkiye özeldir e, çiçekler. Çiçekli bitkileri de kendi arasında açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkiler olarak ikiye ayırıyoruz. Açık tohumlu bitkilere sınıflandırma konusundan hatırlayacağımız üzere kozalaklı bitkiler veya iğne yapraklı veya yaprakları pul şeklinde olan bitkiler olarak ifade edebiliriz. Açık tohumlu bitkilere açık tohumlu denmesinin sebebi tohum taslaklarının e, kozalak yaprakları üzerinde olması ve açıkta olmasından kaynaklandığını daha önce söylemiştik. Bunlarda erkek ve dişi olmak üzere iki çeşit kozalak olduğunu görüyoruz. Bu bitkilerde tohum taslaklarının dişi kozalağın pulları üzerinde bulunduğunu söyledik. Erkek kozalakta ise polenler, oluşan polenler rüzgar ile dişi kozalağa taşınır. Rüzgar ile taşınan polenler burada döllenmeyi gerçekleştirdikten sonra oluşan tohuma baktığımız zaman bunlar kozalak pulları üzerinde açıkta yer aldığı için bunlara açık tohumlu bitkiler ismini veriyoruz. Kapalı tohumlu bitkilere baktığımız zaman bir çiçek sapı üzerinde bir tane veya birçok tane çiçekten oluşan normal e, kapalı tohumlu olarak çevremizde çoğu kez gördüğümüz bitkilerden bahsediyoruz. Kapalı tohumlu bitkilerdeki üremeye çiçek yapısını inceleyerek başlayalım. Çiçeğin baktığımız zaman bitkiye bağlandığı kısım çiçek sapı olarak ifade ediyoruz. Çiçek sapı dediğimiz kısım bitki ile çiçek arasındaki madde alışverişini sağlayan kısım. Çiçek sapının üstünde diğer kısımları üzerinde bulunduran yapıya ise çiçek tablası ismini veriyoruz. Çiçek tablası çiçeğin e, erkek organ, dişi organ, taç yaprak, çanak, çanak yaprak artık hangileri varsa bunları üzerinde taşıyan yapı oluyor. İki çeşit yapraktan bahsediyoruz çiçekte. Çanak yapraklar tomurcuk halinde iken diğer kısımların üzerine kapanarak onları dış etkilerden koruyan yapraklar oluyor ki bunlar açıldıktan sonra da dökülmüyor, orada duruyorlar. Yeşil renkli olan bu yapılar fotosentez yapma kabiliyetinde genellikle yeşil renktedir. Bir diğer tip ise taç yaprak diyoruz. Taç yaprak özellikle de böceklerle tozlaşan bitkilerde böceği cezbetme anlamında değişik renk ve e, gör, görüntüle, görünüşte olabilirler diyoruz. Göz alıcı görünüşlerde olabilirler. Bunlar üreme anlamında bir adaptasyondur. E, rüzgarla tozlaşan bitkilerde ise iç kısımda bulunan erkek organdaki e, polenlerin yayılmasını engellememe anlamında güdükleşmiş ve iyice küçülmüş olduğunu görüyoruz bu taç yaprakların.
Ee, erkek ve dişi organ dediğimiz yapılar ise üreme hücrelerinin üretildiği kısımlar. Burada dişi organdan bahsedecek olursak dişi organdaki kısımlara e, burada şişkin bir kısım görüyoruz orta kısımda. Buna ovaryum diyoruz. Ovaryum dediğimiz yapı, bu vazo gibi şeklin ortasındaki şişkin kısım ovaryum dediğimiz yapı yumurtalık. Yani yumurta hücresinin oluştuğu kısım, tohum taslaklarının bulunduğu kısım. Bundan yukarıya doğru uzanan yapı ise stilus dediğimiz yapı. Stilus nedir? Stilus ovaryumdan dişicik tepesine kadar, yani stigmaya kadar uzanan kısımdır. Ee, stigma ise, yani dişicik tepesi dediğimiz kısım ise e, polenlerin gelip tutunduğu, üreme dönemi yapışkan bir madde salgılayan geniş yüzeyli yapıdır diyoruz. Bir diğer yapı ise bunun etrafında bulunan birkaç tane ve e, sayısının birkaç tane olan erkek, erkek organ. Erkek organa baktığımız zaman e, erkek organı çiçeğe bağlayan, çiçek tablasına bağlayan, e, baş kısmını bağlayan bir sapçık ve polenlerin içerisinde üretildiği bir başçıktan oluştuğunu görüyoruz. Başçıkların içerisinde teka ismini verdiğimiz polenlerin oluşturulduğu boşluklar bulunuyor. Bu şekilde erkek organ, dişi organ, taç yaprak ve çanak yapraktan oluşan bir tam çiçekten bahsediyoruz. Çiçekte biraz önce gösterdiğimiz gibi tüm yapılar varsa, yani taç yaprak, çanak yaprak, erkek organ ve dişi organ hepsi varsa bunlara tam çiçek ismini veriyoruz. Diğer bir ifadeyle her iki üreme hücresini oluşturduğu için erselik bir çiçek ismi de verilebilir. Buna kiraz, elmayı örnek olarak gösterebiliriz. Bazı bitkilerde ise taç yaprak, çanak yaprak, erkek veya dişi organdan bir ya da birkaç tanesi eksik olabilir. Bunlara da eksik çiçek ismini veriyoruz. Söğüt, kavak, ceviz, fındık gibi bitkilerde buna örnek olarak verilebilir. Eksik çiçeklerden bazen ikisi de aynı bitki üzerinde olabilir. İkisi de, eksik çiçeklerin ikisi de aynı bitki üzerinde ise bunlara tek evcikli, diğer bir ifadeyle monoik bitki ismini veriyoruz. Tek evcikli bir çiçek üzerinde erkek çiçek farklı bir yerde, dişi çiçek farklı bir yerde olursa monoik diyoruz. Eğer eksik çiçekler bitki türü, o bitki türünün farklı farklı bitkilerinde ise buna iki evcikli ismini veriyoruz. Diğer bir ifadeyle dioik diyoruz. Bu tarz bitkilerde e, mutlaka dişi e, ağacın, dişi bitkinin olduğu yerlere yakın erkek bitkiler olmalı ki üreyebilsin. Çünkü bazı bitkiler sadece dişi özellik gösterirken bazı bitkilerde sadece erkek özellik gösteriyor. Dioik bitkiler için söyleyeceğimiz özel bir durum.
İki evcikli dioik bitkilerde aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? Bireylerin eksik çiçek yapısına sahip olması. Biraz önce de söylediğimiz gibi eksik çiçekler eğer aynı bitki üzerinde ise buna monoik tek evcikli, eğer farklı bitkiler üzerinde ise buna dioik yani iki evcikli ismini veriyoruz. Dolayısıyla eksik çiçek sonuçta bulunuyor. Kendi kendine tozlaşma yoluyla döllenmenin gerçekleşmesi. Kendi kendine tozlaşma demek bitkinin üzerinde bulunan bir polenin yine o bitki üzerinde bulunan bir yumurtanın bulunduğu dişi organa gelmesi anlamına geliyor ki dioik bitkilerde bu e, çiçekler farklı farklı bitkilerde olduğu için kendi kendine tozlaşma yapması mümkün değil. Bu durum görülmez. Yumurta yani dişi üreme hücresi ve polen erkek üreme yapısının farklı bitkilerde bulunması. Zaten bu yüzden bunlara iki evcikli, farklı iki bitkilerde bulunduğu için iki evcikli diyoruz. Tohumların etrafında etli meyveler ile kuşatılması bu bitkisine göre değişiyor. Yani sonuçta bu durumda mümkün. Hurmada veya kivide bunu söyleyebiliriz. İki evcikli bitkilerdir bunlar. Tozlaşma olayında hayvanların aracı olması. Yine bu da bitkinin kendi karakteristik yapısına özel olsa da e, bazı birçok türünde hayvanlarla tozlaşma yapıldığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz B. Evet, çiçekli bitkilerde üremeyi birkaç başlık altında inceleyebiliriz. Bunları e, gametlerin oluşumu, tozlaşma, döllenme şeklinde ifade edebiliriz. İlk başlık olarak gametlerin oluşumundan bahsedeceğiz. Erkek ve dişi gametler nasıl oluşuyor diye baktığımızda polen oluşumu ilk sırada yer alıyor. Polen nedir? Polen erkek üreme yapısı olarak ifade ediyoruz. Yani erkek hücrelerin, erkek üreme hücrelerinin oluşumu için neler gerçekleşiyor ona bakacağız. Burada gördüğünüz yapı erkek üreme organı bitkinin çiçeğin, çiçeğinde bulunan sapçık ve başçık dediğimiz kısımlardan oluşuyor dedik. Biraz önce söylediğimiz teka isimli boşlukları burada görüyorsunuz. Dört tane teka var. Tekalar içerisinde polenlerin oluşumunun gerçekleştiği yapılardır. Teka içerisindeki polen ana hücreleri, bunlar iki N kromozomludur. Polen ana hücreleri iki N kromozomludur ve mayoz bölünme geçirerek mikrosporları oluşturur. Mevzu mayoz bölünme olduğu için bir tane polen ana hücresinden dört adet mikrospor oluşuyor ve bunların her birisi N kromozomlu olduğunu görüyoruz. N kromozomlu mikrosporlar bir mitoz bölünme geçirerek, ki bu bir endomitozdur, iç, e, çekirdek bölünmesidir. İki tane çekirdek oluşuyor. Bu çekirdeklerden şurada gördüğünüz gibi ortada olana tüp çekirdeği, diğer bir ifadeyle vejetatif çekirdek ismini veriyoruz. Vejetatif çekirdek üreme sırasında biraz sonra göreceğimiz polen tüpünü oluşturduğu için tüp çekirdeği ismiyle de anılıyor. Bir diğeri ise şurada gördüğünüz gibi kenarda olan üretken çekirdek, diğer bir ifadeyle generatif çekirdek ismini veriyoruz. Generatif çekirdek ise üreme sırasında dölleme olayını gerçekleştirecek olan spermleri oluşturuyor. Netice itibariyle bir tane polen ana hücresinden dört adet polen oluştuğunu görüyoruz. Bu polenlerden milyonlarcası bu teka dediğimiz boşluklarda oluşturulur. Polenin yapısına baktığımızda bir dış zar görüyoruz dış kısımda. Bu dış zar üzerinde boşluklar bulunabilir. İç zar ise düzgün olduğunu görüyoruz. Düz bir iç zar ve boşluk bulundurmayan, dış zar gibi geçit bulundurmayan bir yapı görüyoruz. İçerisindeki tüp çekirdeği en kromozomlu, üretken çekirdek de yine mikrosporlardan mitozla oluştuğu için, endomitozla oluştuğu için yine en kromozomlu bir yapıya sahiptir. İçteki düz zar ve dıştaki e, burada pıtırıklı bir yapı gösterilmiş, e, porlara sahip olan bu yapı farklı özelliklerde bulunabiliyor burada gördüğümüz gibi. Bu farklı özellikler bitkilere özeldir, karakteristiktir. Yani polenlerde e, bitkilerin e, sınıflandırılmasında kullanılabilen veya direkt polene bakarak hangi bitkiye ait olduğu söylenebilen yapılar olarak ifade edilebilir.